Hear me out cake.
Hear me out cake.
Önce ev sahibi.
Evet, şimdi en normalinden başlayacağım.
Evet, en normalinden başla.
Şimdi böyle aşık olunabilir bir şey.
Heh, aynen normal sayılabilecek.
<laughs> Normal.
Başkalarına da hear me out.
Ee, başkalarının hear me out. Ha, kanka bir şey değil mi? Burada hiç öyle bir şey yok.
Allah be.
Bunu herkes hear me out yapmıştır.
Tamam. Bak. O ya.
Pepe'nin dedesi.
Kodumun sapı. Nasıl hear me out?
Pepe'nin dedesi yakışıklıydı abi. Yakışıklı. Ben, ben bu...
Benim dedem daha yakışıklı. Benim kendi gerçekten bir sürü insanın hear me out'udur yani.
Ya kesin Baldebek falan ya gerçekten.
Dur.
Görmedim ama.
Şöyle. Ay bu bu çok vardır bunu hear me out'layan yani. Abi kim pası ola.
Yani bu çok normal, evet.
Kes.
Şimdi ben hangisini seçsem?
Pepe'nin dedesini hear me out'ladığına inanmak istemiyorum abi ya. Gerçekten inanmak istemiyorum.
Kanka daha kötü. Tamam, bu birazcık daha normal bu arada. Herkesin yirmi altı yapabileceği bir şey.
Pepe'nin dedesine de herkes hear me out yapabilecek. Nerede o?
Kanka Aykut Elmas kızardı.
Değil. Kanka olur.
Aykut Elmas kızardı.
Olur kanka.
Korkuyorum var ya, seçerken o kadar çok güldü ki.
Normalmiş.
<laughs> Gerçekten.
Kanka bence daha normal. Pepe'nin dedesinden çok daha normal. Bu mesela, bu da bence normal bir şey. Kanka Ralph <laughs> çizgi animasyonundaki bu e, araba süren kadın.
Aa, bu kadın.
Adını hatırlamadığım.
Bu kadın güzel gerçekten.
<laughs> Bu kadın var ya, ben bu kadını gördüm ve çok pis azmışım.
Bu kadın çok güzel ben.
<laughs> Çok pis azmışım.
Ben bunu yamuk bantlamışım. <laughs> O yüzden bunu koyacağım. Birazcık da büyük çıkarmışım.
Evet, bakıyoruz.
Ama bu neredeydi ya?
Kim o?
Bu Elsa'nın atı.
Allah kahretsin, şey değil mi o? Elsa'nın mı?
Elsa'nın değil mi? Bu Rapunzel'in.
O Elsa değil o Rapun...
Ha, Rapunzel'in atı.
Hayır, Rapunzel değil ama. Bu arada bu benim de hear me out. <laughs> Bu hiç aklıma gelmemişti ama. Çocukluğumun e, karakteri. E, Shadow. <laughs>
Aa, ya gerçekten çok yakışıklıydı bu ya.
Yani kesinlikle abi hani bu hani
Gizli gizli öperdim fotoğrafı. <laughs>
<laughs>
Haydi de iki köpek.
Allah! Oha! Bu nasıl aklına geldi?
Kanka vallahi ilk bu geldi biliyor musun? Benim falan seçti. Ama bunlar gerçekten hirmaotum yani benim.
Ee, bu da değil. Boyster'daki <laughs> bıçakçı.
Aa, bu çocuk tam gerizekalıydı.
Çok büyük yirmi.
Evet, bu çocuğu ben gece izlerdim Boyster'ı.
Yani. Kesinlikle.
Bu normal bir şey, tamam mı?
Ya siktir ya.
Ama sana inanmayacaksın.
Vallahi çok zorlanacağım kanka.
Aşıktım. Telefonda sürekli kayıt yaptırmaya çalışıyordum. Hatta bir kere kayıt yaptırmaya çalışırken babamın telefonda virüs girmiş.
Allah'ım. Kanka.
Ne?
Prenses ve kurbağa. Bu kadına bak kurbağa hali.
Gerçekten bir kurbağaya mı aşıksın? Adam kurbağaya aşık, bir de beni yargılıyor.
Çok saçma gittim, normal olsun.
<clears throat> Normal, normal. yirmi altı bu arada.
Allah Allah. Ve ben bilmiyorum. Ne o?
Kedullah.
Kettle.
Kedullah.
Biliyorum ben.
Kedullah'ı ben en üste koymak istiyorum.
Abi Kettle'lar nasıl yirmi altı kanka?
<clears throat> yirmi altı kanka Kedullah yani. Baksana tipe ya. Çok yakışıklı.
Ben korktum. Ee, M L B B'deki Frederick.
Ya abi olabilecek bir şey bu arada gerçekten.
Bayağı burada.
Tamam ben, hani M L B'den gidiyoruz. Ben de çıkarayım bir tane o zaman.
Sende de mi var M L B B karakteri?
Ha yok, LOL'den var bende.
Ha LoL'den kim var acaba? Çok merak ediyorum.
Kim olabilir?
Lux'u çıkart da götüne sokayım.
Brand.
Brad Allah belanı. Şey biraz küçüklük hirmiyatım. Neden ilişkim olmadığını anladım.
Niye o kadar ciddi?
<laughs> Riva kanka. Kanka benim hep en sevdiğim buydu küçüklük. Hani favorim buydu.
Hayday'daki Greg.
Oynuyorum. Peki Greg. Ben o adamdan nefret ediyorum, Allah belasını.
Ben de ama yakışıklı şimdi.
Ya kanka. ChatGPT. Kanka ben bununla çok dertleştim, tamam mı?
ChatGPT olamaz yani. Kedullah çok normal bir zevk, tamam mı? Bu bir tane prenses dizinin <laughs> prenses çizgi filmindeki mumluk.
O ne? Allah belanı, güzelle çirkindeki mumluk. Bu herkesin yirmi altı bu arada ya yani.
Evet, çocuk gerçekten çok yakışıklıydı.
Tamam küçük olabilir yaşı falan ama yani bu hepimizin yirmi altı, tamam mı?
Ama küçükken biz de küçüktük.
Evet. Kesinlikle. Ve hani çok yükseliyordu.
Yani aşk yaş tanımaz. Hayır. Pepe'nin dedesi.
Kanka biraz tanır.
Pepe'nin dedesi.
Çok korkuyorum.
Akıllı çay vardı.
O benim de aklıma geldi bu arada ya. Hiç yirmi altım değildi.
Bir de çok korkunçtu ya. Çok korkuyordum ama aşıktım.
Yani ben de
Kanka to. <laughs>
ee, Asi çok sadık bir karakterdi, tamam mı?
Ya sürekli Jerry'i kovalıyordu.
Çok iyiydi. Çok yumuşaktı yani. Jerry hep ibnelik yapardı. Hep Tom'un başına kalırdı ama korkuyorum.
Arabalı yatak.
Ya siktir.
Araba
Var, bu var kanka.
Bu ne kanka?
Tai Long. Kung Fu Panda'daki.
Iiii, bu gerçekten çok yakışıklıydı.
Çok seksiydi bu arada var ya.
Evet.
Çok pis düşmüş.
Gerçekten iyi. Bu herkes sevmiştir illa tüm kızlar.
Kesinlikle. Hepimiz düştük bir kere. Biliyorum.
Outlast'taki doktor ama gözükmüyor.
Outlast'taki doktor mu kanka cidden?
Evet.
Cidden mi?
Evet.
Doktor.
Evet. Outlast'taki doktor. Yani çok sorgulamaya gerek yok. Normal bir hear me out bu arada.
Tamam. Tamam. Pepe'nin dedesi de normal.
Ne?
Adını hatırlamadığım bu kurt
Lan bu kurtu ben biliyorum.
var ya hani I'm a man var ya, o ben bu işte, o ben bu ben kanka.
Ha evet. Sen, sen çok güzel şeyler koymuşsun ama.
Kesinlikle bir yirmi Ya hayır, Heidi'deki köpek nasıl yirmi altı hala aklım almıyor.
Vereceğim şey. Bir adam ChatGPT'ye yüklenmiş.
Yalnız.
Daha başka bir şey olabilir mi ya? ChatGPT. Gelmiş beni yargılıyor ya. Çok.
Onu direkt koy kanka.
Bu şey.
Ama Allah belanı vermesin.
<laughs> Ne desem peki? <laughs> Tüküren boş.
<laughs>
Ya bunların adı ne ya? Ne bileyim.
Vallahi bilmiyorum.
Bitkiler ama ağzı değil.
Deli olsun yetiyor. Dokuzuncu sınıf diyeceğim rengi kanka.
Ya ya şuna bak.
Ama
Nilüfer'in sevdiği herkes çubuk bacaklı. Şuna bakar ucube yani.
evet dedim ya sana, hepsi çubuk kraker gibi.
Raven zaten buraya parmağım kadar.
Kanka bakayım.
Fina Fox.
Kesinlikle Diego yani.
Gerçekten.
Abi Diego'ya yükselmeyen kız kendi kız demesin, tamam mı?
Yani gerçekten gay falandır.
Gitsin cinsiyet değiştirsin. Yani gay bile değildir amına koyayım yani, cinsiyet değiştirsin. Bu da yükselmediysen kız değilsin kanka yani.
Bu yakışıklıyı da gerçekten yakışıklı. Bay Becerikli şekiller.
Allah belanı. Kesinlikle bu arada. Çok doğru. At kanka.
Adı yok mu? At mı yani? <laughs>
Kanka bunun adı, kanka atın adını söyleyecek kimse yoktu, kusura bakma.
Ah be.
Bu şey Spirit, hani Özgür Ruh filminden çok çok seksiydi.
Bayağı yakışıklıymış. Bu bayağı yakışıklı.
Sen bunu var ya filmde görecektin. Zaten kadın atlar burada yükseliyor. <laughs>
Tek atlar değil yani gördüğüm kadarıyla.
Evet, heyecanlıyım.
T Y T Matematik üçte.
Allah belanı. Kız siktir git. Allah onun belasını versin.
Kanka çok yakışıklı ama ya.
Kanka beni bir sikti o var ya, ben bir çoğaldım.
İşte o yüzden. O yüzden.
Mazoşist acıdan zevk alıyor.
Bunu...
Sen mazoşistsin kanka. Sen acı çekmekten zevk alıyorsun.
Hayır. Hayır.
Sen sert seviyorsun. Ve şimdi benim en büyük yirmi altı.
Of çok korkuyorum. Yemin ederim bunu keserken on kere anırdı. Çıkar kanka çıkar, ne olur çıkar.
Kanka Barney Bey.
Ya bunu koy, bunu koy. Bu benim de yirmi altı.
En öne karşıda en büyük yirmi altı kanka.
Baldı Bey.
Kesinlikle Barney Bey. Evet.
Ya ikimiz de ne güzel otizmliyiz ya.
Ay.
Ay şu pasta.
Kanka çok normaldi bu arada.
Evet.
Seninkiler aşırı zaten. Özellikle Heidi'nin köpeği.